Kur'an hakkı için bacaklarım ağrıyor. Yemin edeyim anneciğim.
Elektrik mi kardeşim? Kimliğin var mı?
Benim var kimliğim. Benim var, yapmayın be anneciğim. Yapma, kurban olayım size. Ne için? Motor yapmayın, kurban olayım size. Benim kimliğimi alın. Benim kimliğimi alın anneciğim. Benim alın.
TC kimlik numaranı söyle kardeşim.
Onun TC kimliğinin numarası evde kaldı. Yapmayın, kurban olayım.
Kanka sen TC'sini yaz, ben GBT'den
Benim bu, benim. Yapmayın be anneciğim. Allah rızası için yapmayın be güzel kızım. Yok ki, yok.
Dur yeğenim, dur buraya.
Yakala bunlar abi.
Çek bunu, çek. Seni.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.